Biz kocaman bir aileyiz. Kestik. Hep aynı hikaye. İşte bu nedenle biz yenisini yazmak istedik. Altında imzanız var söylemiyle yola çıktık. 10. yıl vizyon toplantımızda tüm çalışanlarımızı Antalya'ya uçurduk. Toplantı demişken aslında bir nevi hazine avıydı bizimkisi. Odalarında buldukları gizemli parçayla salona gelen meraklı çalışanları başka bir gizem karşıladı. Üzerinde açmayınız yazan gizemli bir tüp. Herkes tam deniz, kum, güneş hayallerini toplantı için ertelediğini düşünürken, aa, elektrik kesildi. Aslında biz öyle düşünmelerini istedik. Karanlığın içinden çıka geldi kaligrafımız. Hazırladığımız filmde Fiba emekliliğin 10 yılının altında imzası olan 130 kişinin adını altın harflerle yazdı herkesin gözleri önünde. Gözleri önünde demişken film icabı değil, açmayınız yazan tüplerin içinde eserin birer örneği gizliydi aslında. Toplantının sonunda başından beri sahnede olan tasarımımızın üzerindeki örtü açıldı. İçinden dev bir Fiba emeklilik logosu magneti çıktı. Gizemli parçanın üzerine kendi imzalarını atan çalışanlar kendilerinden bir parça ile yeniden oluşturdular logomuzu. Altında imzanız var söylemiyle yola çıktık. İçine bir tutam gizem kattık. En sonunda da musmutlu çalışanlar bulduk.